Kendine Yap kanalından herkese merhaba. İlk ürün H P yazıcı DeskJet iki bin altı yüz otuz üç modeli. Baskı, tarama, kopyalama fonksiyonlarına sahip, Wi-Fi ile kablosuz bağlantı özelliğine sahip iki yüz kırk dokuz lira. Kumtel cam ankastre set. Cam davlumbaz, cam ocak ve cam panel fırın toplam bin doksan dokuz lira. Granit efektil tava otuz santim. Çizilmez ve aşınmaya karşı direnci arttırılmış, yanmaz, yapışmaz granit efektli iç kaplaması var. otuz iki lira doksan kuruş. Chef's kızartma tenceresi otuz dokuz lira doksan kuruş. Kızartma kevgiri altı lira doksan beş kuruş. Çiğ köfte tepsisi on dokuz lira doksan kuruş. Çay makinesi dokuz litre çay demliğine sahip, bir nokta sekiz litre su ısıtma kapasitesine sahip, çıkarılabilir paslanmaz bir filtresi var, paslanmaz gizli rezistansı var. İkisi bir arada yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe'den Gaia su bardağı üçlü dokuz lira doksan beş kuruş. Gaia meşrubat bardağı üçlü dokuz lira doksan beş kuruş. İkili kulplu bardak yedi lira doksan beş kuruş. İkili tuzluk biberlik siyah ve beyaz kapaklı dört lira doksan beş kuruş. Sini altmış beş santim yirmi yedi lira doksan kuruş. Desenli su bardağı altı lira elli kuruş. Rakle marka. Çocuklar için polis, yarış, itfaiye garaj seti. Her ürünün fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Natural Love'dan kağıt kek kalıbı ve aksesuarları altı lira doksan beş kuruş. Tekrar çocuklar için oyun hamuru seti dörtlü iki yüz gram on iki lira elli kuruş. Seramik ikili kayık tabak yirmi iki lira elli kuruş. Oyuncak yiyecek seti her bir ürün on dört lira doksan kuruş. Römorklu traktör altmış santim on dört lira doksan kuruş. Bu hafta çocuklar için bayağı bir ürün var. Neşeli Evim on dokuz lira doksan kuruş.
Seramik ikili oval tabak yirmi iki lira elli kuruş. Seramik sunum tabağı dokuz lira doksan beş kuruş. Koparmalı boyama kitabı. Her bir ürün üç lira doksan beş kuruş. Barbie Hot Wheels lisanslı puzzle. Her bir ürün dokuz lira doksan beş kuruş. Köpük çıkarıcı asa üç lira doksan beş kuruş. Her bir ürün fiyatı. Akıllı Hayvanlar Okuyabiliyorum serisi kitaplar. on çeşit kitap. Her bir kitap bir lira. Lisanslı top. Her bir top altı lira doksan beş kuruş. Magnetli oyunlar. Her bir ürün on iki lira elli kuruş. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.